Sevgili çocuklar merhaba. Kanalımızda 2. sınıf hayat bilgisi dersi bitki yetiştirmenin ve hayvan beslemenin önemi konu anlatımına hoş geldiniz çocuklar. Bugünkü konumuzda biz çevremizde, daha önceki konumuzda çevremizdeki bitkileri, hayvanları işlemiştik. İşte bunları nasıl besleyebiliriz, bunları nasıl koruyabiliriz, nasıl yetiştirebiliriz? Bunun anlatımını yapacağız. Şimdi çocuklar önce bitkilerden başlayacağız. Bitki yetiştirmeden başlayacağız. Hatta bununla ilgili sürpriz bir de etkinlik yapacağız. Siz de bunu evde denemenizi istiyorum. Şimdi bitkiler çocuklar uygun ısı ve hava, uygun ısı, hava ve suyun olduğu alanlarda yetişebilirler. Tabi yetişebilmeleri için bir de toprağa ihtiyaçları var. Toprak ne için lazım? Toprak köklerini saldıkları, topraktan besin almak için köklerini saldıkları bir önemli bir materyal. O yüzden bitkilerin yetişebilmesi için çocuklar toprağa mutlaka ihtiyaç var. Toprak olmadan bitkilerin yetişmesi biraz zor. Şimdi çocuklar uygun ortam sağlayarak herkes evinde veya bahçesinde bitki yetiştirebilir, ağaç dikebilir ve bunu büyütebilir. Tabi ağaçlar bitkiler kadar çabuk büyümüyor çocuklar. Ağaçlar yılda 10-15 santim civarında büyürler. O yüzden ağaçların yetişmesi çok uzun süreler aldığı için biz ormanlarımızı korumak durumundayız. Çünkü bugün kestiğimiz bir ağaç aynı boya bir daha belki de 30 yıl 40 yıl sonra gelebiliyor. O yüzden bugün kestiğimiz bir ağacın yerine hemen yenisini dikmemiz gerekiyor. Şimdi bitki yetiştirebilmek için neler lazım? Hemen bakalım. Bir, saksı lazım. Saksı olmadan bitki yetişmez değil mi çocuklar? 2, toprak lazım. Çünkü toprağa ekmemiz gerekiyor. Saksının içine toprağı koyduk. Bitki nasıl yetişecek? Bunun için bir tohum veya bitki soğanı gerekiyor. Ve bunu toprağın içine koyduktan sonra da her gün sulamamız gerekiyor çocuklar. Şimdi bitkiyi diktikten sonra uygun ortam ve ısıyı ayarlamak gerekir. Mesela bitkiyi diktik. Koyduk dışarı bahçemize. Kar yağdı. Çocuklar, bitkiler soğuk havayı çok sevmez. Solarlar, ederler. O yüzden biz uygun ısıyı, direkt güneşi seviyor mu, sevmiyor mu? Güneşi direkt görmesi lazım mı? Yoksa gölgede mi kalması lazım? Bunlara dikkat ederek bitkileri yetiştiriyoruz. Çocuklar, çok miktarda bitkinin yaşadığı ağaçlık alanlara orman denir. Orman hakkında az önce size bir şeyler söylemiştim. Ormanlar birçok hayvanın ve bitkinin yaşam alanıdır. Çocuklar, Bunun yanında ormanlar bizim için hayati derecede önemlidir. Neden? Çünkü çocuklar biz nefes alıp veriyoruz değil mi? Bütün canlılar nefes alıp veriyor. İşte bu nefesi alırken vücudumuzun ihtiyacı olan oksijen elementini vücudumuza alabilmemizi sağlayan şeyler bu ormanlar. Neden? Çünkü ormanlardaki ağaçlar bizim için havayı temizliyor. Bizim kirlettiğimiz havayı temizliyor. Ağaçlar günlük ihtiyaçlarımız için de kullanılıyor. Nedir? Mobilya yaptırıyoruz, işte kitap, defter yaptırıyoruz. İşte masalar, mobilyalar yaptırıyoruz, sandalyeler yaptırıyoruz, işte sehpalar yaptırıyoruz. Okuldaki sıralarımız tahtadan, yazı tahtamız tahtadan, işte aklınıza dolaplar, gardolaplar, yemek masaları, yemek dolapları, mutfak dolapları, her şey tahtadan. Yani ağacın o kadar çok kullanım alanı var ki çocuklar. O yüzden yani şu kağıt bile bir ağaç. Öyle söyleyelim size. O yüzden mutlaka ihtiyaçlarımız için kestiğimiz ağacın yerine mutlaka yenisini dikmemiz gerekiyor çocuklar. Şimdi ben size ne demiştim az önce? Beraber bir etkinlik yapacağız demiştim değil mi? Bunun için ne gerekiyor çocuklar? İşte bir kap gerekiyor. İşte pamuk gerekiyor. Tohum gerekiyor. Çocuklar bu fasulye ama buna tohumu, yani bunu toprağa diktiğinizde bu yeşeriyor. Bunu çimlendireceğiz. Ve sulamak için de su gerekiyor. Tabii bizim burada yapacağımız aşamalar birkaç gün sonra birkaç aşaması daha. Onları da size nasıl yapacağınızı anlatacağım. Hep beraber bitkilerimizi yetiştirelim. Şimdi kabımızı şunu önce şuradan ben size çizdim aynı zamanda. Kabımızı alıyoruz. Zeminine biraz gördüğünüz gibi çocuklar pamuk yerleştiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi pamuğu yerleştirdik. Evet, pamuğu yerleştirdik. Üstüne tohumları atıyoruz çocuklar. Bakın bunlar tohum. Attık. Şöyle güzelce orta kenarda durmasınlar ama şöyle ortasına koyalım ki çimlenebilsinler. Evet, gördüğünüz gibi ortasına koyduk. Ne yapıyoruz çocuklar? Suyu bakın tohumları koyduktan sonra su döküyoruz. Hemen evet, pamuk suyu emdi. Ne yapıyoruz çocuklar? Üstünü kapatıyoruz. Şu şekilde. Bakın üstünü de kapattık. Evet, artık bu pamuk ıslak. Görüldüğü üzere bu artık güneş olan bir yere konulacak ve her gün pamuğun kurumaması için sulanacak. Böylece ne olacak çocuklar? Bu içindeki fasulye tohumları çimlenecek.
Çimlenecek. Görüldüğü üzere bir saksı alacağız. Saksının içine toprağı koyacağız. Bu çimlenen tohumları saksının toprağın üst tarafına yakın bir yere yerleştireceğiz. Üstüne biraz daha toprak koyacağız ve bizim fasulyelerimiz her gün suladığımız zaman büyümeye başlayacak ve bundan 2 ay 3 ay sonra da bize ürün vermeye başlayacak. Görüldüğü üzere çocuklar etkinliğimizi de yaptık. Şimdi bitkilerle ilgili bitki yetiştirmenin önemini anlatan bu görseli de kaldıralım. Hayvanlara geçelim çocuklar. Çocuklar, hayvanlar çoğu zaman insanların en yakın dostları oluyor. Nedir onlar? Kediler, köpekler, kuşlar, balıklar. Bunun gibi hayvanlar insanların yardımcısı oluyor çocuklar. İşte çok çeşitli alanlarda kullanılabiliyorlar. İşte dost olarak kullanılabiliyorlar. İşte arama kurtarma köpeği olarak kullanılanlar var. İşte yardım amaçlı gözleri görmeyen vatandaşları rehber olan kılavuz köpekler var. Yani çeşit çeşit bir sürü şekilde hayvanlar eğitilebiliyor ve bizim için hepsi çok önemli çocuklar. Hayvanlar bizim dünyayı paylaştığımız canlılar ve bizim gibi canlılar. Yani nefes alıyorlar, veriyorlar, hareket ediyorlar. Canlılar, canlı. Cansız değiller, canlılar. Dolayısıyla hayvanlar ihtiyaçlarını doğadan kendileri karşılıyor. Nedir mesela? İşte otla besleniyorlar, işte etle besleniyorlar. Bazen işte evcilse bu hayvanlar biz besliyoruz onları. Bir şekilde kendi ihtiyaçlarını karşılıyor. Onların yeri doğadır. Ancak insanlara yakın olan kedi, köpek, kuş, balık gibi evlerimizde veya bahçelerimizde bakabileceğimiz hayvanlar da var. Mesela bir file evimizin bahçesinde bakamayız değil mi çocuklar? Niye? Çünkü bu doğada yaşaması, geniş alanlarda yaşaması gereken bir hayvan. Ama kediyi, köpeği, kuşu, balığı, tavşanı, bunun gibi hayvanları biz küçük oldukları için evimizde, bahçemizde yetiştirebiliyoruz. Ne yapıyoruz? İşte onları besliyoruz, iyi bakıyoruz, aşılarını yaptırıyoruz. Neden? Çocuklar, biz bu hayvanlara bakmak istiyorsak ihtiyaçlarını karşılamalıyız. Mesela neden aşı yaptırıyoruz? İşte kuduz hastalığına yakalanmasın diye. Kuduz hastalığı çocuklar hayvanlardan insanlara bulaşabilen bir hastalık. O yüzden kuduz olmasınlar diye aşı yaptırıyoruz. Onların kendilerine göre kendi vücutlarına zarar vermeyen ama bize geçtiğinde zarar veren mikroorganizmaları var. Onlar bize zarar vermesin diye biz aşı yaptırıyoruz. Bunlara bakmamız gerekiyor. İhtiyaçlarını karşılamamız gerekiyor. Biz bir hayvan beslemeye karar verdiğimiz zaman iyice bir araştırma yapmalıyız. O hayvanın, kedinin, köpeğin artık neyse o, onun ihtiyaçlarını karşılayıp karşılayamayacağımıza mutlaka dikkat etmeliyiz çocuklar. O yüzden biz ne yapmalıyız? İyi karar vermeliyiz. Biz bu hayvanlara bakıp bakamayacağımızı Sorumluluğunu almalıyız ve bu hayvanları bir kere sahiplendikten sonra dışarıya atmamalıyız. Çünkü onlar da canlı, bizim gibi üzülebiliyorlar, bizim gibi kendilerini kaybedebiliyorlar. Çocuklar, internette baktığınızda veya sokaklarda gördüğünüz hayvanların yani üzgün olduğunu çok rahat anlayabilirsiniz. O yüzden biz ne yapacağız? Sahiplenmeye karar verdiğimiz hayvanları kesinlikle dışarıya atmayacağız. Onu ömürlerinin sonuna kadar bakmak gerekiyor. Biz bu sorumluluğu alamayız. O zaman çocuklar sadece sevmekle yetineceksiniz. Kesinlikle alıp beslemek gibi bir hataya düşmeyeceksiniz. Çünkü gerçekten bir canlı beslemenin, hayvan beslemenin sorumluluğu çok fazla ve insanlar gerçekten onlara bir şey olduğunda üzülüyorlar. O yüzden sorumluluklarımızı bileceğiz ve hayvan beslemek istiyorsak bunu bitki yetiştirirken de aynı çocuklar, yani bitkileri de sulamayacaksak, besleyemeyeceksek yetiştiremeyiz değil mi? Ölürler. Dolayısıyla yani bitki ya da hayvan fark etmiyor. Sorumluluğunu aldığımız canlının yaşamasını sağlayacağız. Şimdi hayvanları sevmeliyiz ve onları korumalıyız. Ve bazı insanlar var, bu hayvanlara kötü davranıyorlar. O zaman ne yapacağız çocuklar? Bu kötü davranan insanları da uyarmalıyız ve o hayvanları mümkünse o insanların elinden kurtarmalıyız. Unutmayın çocuklar, sloganımız bu olsun. Hayvanları sevmeyen insanları asla sevemez. Bunu sakın unutmayın. Bir sonraki konuda, yeni bir konuda tekrar kanalımızda buluşmak üzere. Hoşça kalın çocuklar.